Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar. Şimdi arkadaşlar sizinle paylaşmak istediğim ne? Bugün sizlerle paylaşmak istediğim Hatay'ımın, benim memleketimin çok güzel tepsi kebabını paylaşmak istiyorum. Bakın burada yarım demet maydanozum var. Yıkadım, temizledim. üç diş sarımsak, şöyle bakın üç diş sarımsak böyle temizledim. Biraz bunlar normal, biraz büyük dişler, üç diş. Sonra arkadaşlar burada da yarım kiloya yakın kıymam var. Burada da bakın üç adet böyle kapya biber buzluktan çıkardım ben. Şöyle iki adet de yeşil biber, böyle köy biberi buzluktan çıkardım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız, yapıyoruz biz sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bunu paylaşmak istedim. Şu şekilde yapıyoruz biz yani. Önce bunları ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra tepsi kebabımıza doğrayacağım yani. Böyle robottan çekseniz de olur ama böyle bıçakla çok güzel böyle yani küçük küçük doğrarsanız daha güzel olur. Şey suyu yani her şey içinde kalır sebzelerimizin. Hepsini yani böyle kıymamı da koydum zaten kenara. Sonra başka malzemeler içine arkadaşlar sadece bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekleyeceğim. Ee, salça eklemiyoruz tepsi kebabımızın içine biz. Ee, sonradan soslarını hazırlayacağız. Sonra neler yapacağız arkadaşlar size göstereceğim hepsini. Size bu şekilde bunu göstermek istedim yani. İlk önce şöyle yani net bir şekilde göstermek istedim. Kıymamı, maydanozumu, biberlerimi, sarımsağımı aldım. Ve şimdi doğrayacağım. Buyurun geçelim sizlerle tepsi kebabının yapılışına. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şöyle küçük bir bıçak aldım. Küçük bıçağı, küçük bıçakla önce küçük küçük doğrayacağım. Sonra bakın şöyle şef bıçağım var benim. Şef bıçağımla hepsini böyle şöyle yani ezeceğim yani inşallah. Önce küçük bıçağımı aldım. Doğrama bıçağımla yapacağım ilk önce. Şey hepsini yani şöyle küçük küçük doğrayacağım. Sonra hepsini arkadaşlar şu sebzelerimizin hepsini çok güzel bir şekilde ezmemiz lazım. Bizim Hatay'ımızda robotla e, yapmıyorlar. Zırhla yapıyorlar. Etle hepsini böyle karıştırıyorlar. O yüzden ben de doğramak istedim. Yani robottan çekmiyorlar. Orijinali böyledir. Doğrama şeklindedir. Arkadaşlar size söyleyeyim. Önce malzemelerimizi küçük küçük doğrayalım. Sonra hepsini yapacağız zaten. Özenle yaparsanız çok güzel olur. Hmm, bunu gerçekten arkadaşlar iftar sofralarınızda yapın. Çocuklarınız da çok sevecektir. Yani ev halkını sevecek bu Hatay tepsi kebabını.
Benim kıymam orta yağlı dana kıyması. Siz böyle koyun kıymasıyla da karıştırabilirsiniz. Kuzu kıymasıyla da karıştırabilirsiniz. Yağlı kıyma olursa iyi olur. Her, her kıymada. Şimdi şu sarımsaklarımızı şuraya alayım ben. Bunu sonra zaten ezeceğiz ya arkadaşlar. Sonra şöyle maydanozumu yıkadım, temizledim. Bakın, ayıkladım. Şimdi ince ince maydanozumu doğruyorum. Önce küçük bıçakla doğrayacağım. Sonra hepsini ezeceğim arkadaşlar. Ondan sonra her aşamasını size göstereceğim. Bakalım Hataylılar Hatay tepsisi kebabını nasıl yap yapıyorlar. Onu da aldım kenara. Şimdi biberlerimi yapayım arkadaşlar. Zaten buzluktan çıkar çıkmaz yapabilirsiniz biberlerinizi. Evet arkadaşlar, o tahta küçük geldi. Ben de şöyle yuvarlak tahtam vardı. Onu aldım. Bakın şöyle hepsini böyle ezeceğiz yani. Bakın. Şöyle şef bıçağımla. Zırh olursa daha güzel olur. Zırhınız varsa zırhla yapın. Bakın şöyle. Zaten bıçağım keskin arkadaşlar. Bütün malzemeler yani karıştıralım. Anladınız mı? Böyle karıştıralım.
Böyle arkadaşlar ezelim bunu. İyice ezmek lazım. Tat arkadaşlar buradan geliyor. Bir de etiniz de iyi olursa tepsi kebabınız çok güzel olur. Hem etiniz iyi olması lazım, hem malzemeleri böyle ezmek lazım. Bakın size nasıl yaptığımı gösteriyorum. Tepsi, Hatay tepsi kebabını. Böyle ezeceğiz arkadaşlar bunu durmadan. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir şekilde gerçekten küçük küçük hepsini bakın bıçaktan şöyle zırhtan geçirdim. Bakın şöyle şöyle hep yaptım yani. Bir beş on dakika yaptım. Böyle salata haline geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şu şekilde oldu. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu ekleyelim. Bakın şöyle kıymamıza ekliyorum. Kıymama ekledim, görüyorsunuz malzemelerimi. Şimdi arkadaşlar burada bir çay kaşığı e, toz biber, karabiber ve tuz. Bunları ekledim. Bakın bu esnada salça falan eklemiyoruz. Ve bunu yoğuruyoruz arkadaşlar, bakın. on dakika kadar yoğurmamız lazım. Eğer yoğurmazsanız şey olur etiniz. Yani böyle birleşmez arkadaşlar şeyde. Dolap şeyde arkadaşlar birleşmez yani fırında. Yani böyle ayrılabilir. O yüzden biz malzemelerle hemen böyle elimizle Birleştiriyoruz. Ben bu tepside yaptım. Büyük yani şöyle karıştırmak için arkadaşlar. Tabakta olmuyor. Tepside daha güzel. Bakın hepsi şimdi birleşecek yani bunlarla. O yüzden bunda yaptım. Buna, bu, bu esnada yağ başka bir şey koymuyoruz arkadaşlar, hiçbir şey. Sadece malzemelerimizi yani özleşmesini sağlıyoruz etimizle. Bakın şöyle yapacağım işte. Size püf noktalarını veriyorum. on dakika kadar böyle yoğuracağız. Evet arkadaşlar bakın on dakika yoğurdum ben bunu gerçekten. Bakın şu şekilde olması lazım. Görüyorsunuz, size göstereyim şöyle. Şöyle arkadaşlar olması lazım. Sonra şimdi bunu tepsiye yayacağım. Bakalım nasıl yayacağız arkadaşlar, göreceğiz sizinle birazdan. Evet arkadaşlar şimdi bakın küçük tepsiyi aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum. Gördünüz. Biraz da su alıyorum elime. Şöyle arkadaşlar şimdi ben bunu şöyle süreyim. Bakın şu şekilde süreceğiz bunu. Bakın tepsi tabanımıza suyla biraz salça sürüyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar salça ekledim ben. Yarım kiloya. Yarım kilo kıymaya. Ama siz bir kilo kıyma yapacaksanız büyük tepside yapın. Bir yemek kaşığı kadar salça koyun tabanına. Şu şekilde. Herkes kendi ölçüsüne göre yapabilir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen bakın şöyle kıymamı ne yapıyorum? Kıymamı hemen alıyorum. Bakın şöyle heh, koydum tepsiye. Sonra arkadaşlar şöyle bakın elimizle basıyoruz. Her tarafı eşit gelsin. Borcamda da yapabilirsiniz. Ama bunun adı tepsi kebabı olduğu için tepside yapıyorum ben. O tepsi biraz büyüktü. Bunda yaptım. Şöyle arkadaşlar tepsimizi yayalım. Şeyi, kıymamızı güzelce. Bu kıyma buna göre normal tepsi yani bu. Biraz büyük arkadaşlar bundan. O yüzden bunda yapıyorum.
Bakın ne kalın olacak ne ince olacak. O yüzden her tarafını eşitleyelim elimizle. İftar sofralarınıza yakışacak. Davet sofralarınıza da yakışır arkadaşlar. Davet sofralarınıza yapmak isterseniz. Bakın tabanına salça sürdüm. Bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel oldu gerçekten. Size yakından göstermek istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle kesiyoruz ortasından kıymamızı. Sonra sosumuzu süreceğiz tabii ki de. Bizim Hatay'ımızda böyle kesiyorlar. Ee, çarşılarda bakın. Orijinal hali. Aynı börek gibi kesiyorsunuz. Size hepsini anlatayım. Evet arkadaşlar, gene buraya bakın bir tatlı kaşığı kadar salça aldım ben. Şimdi bu salçamızı böyle karıştıracağım. Salçanın üzerine daha neler ekleyeceğiz? Bunu şuraya alalım. Tepsi kebabımızı. Burada dursun bu da. Bakın arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı kadar su ekliyorum. Sosuma. Suyu ekledim. Şimdi ne ekleyeceğim yine? Durun size göstereceğim hepsini. Şimdi yağımızı bu esnada ekleyebiliriz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Zaten kıymamız orta yağlı. Kıymaya yağ eklemedim. Şu şekilde bakın karıştıralım. Tuz eklemedim. Salçam tuzlu. Şöyle iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın sosumuzu gezdiriyoruz. Tepsi kebabımızın üzerine salçalı, sıvı yağlı, sulu sos bu. Bakın şöyle gezdirdim. Arkadaşlar bakın şöyle bir sallayın, her tarafına gelsin. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar ne koyacağız bakalım. Evet şimdi bakın şöyle soğan koyalım. Arkadaşlar şu şekilde.
Biberini şimdi koymayacağım. Arkadaşlar biberini koyarsam yanıyor. Sonradan koyacağım biberimi. Şöyle yeterli herhalde. Bir tane daha koyayım şuraya. Şöyle arkadaşlar bakın domates koyuyoruz. Biberlerini de şu aralara koyarız. Sonradan hani biraz pişsin sonra koyarız. Şöyle koyarız kenarlarına. Evet arkadaşlar birazdan biber koyunca çok güzel olacak. Bakın şu şekilde süsledim. Domates ve biber koydum. E, domates ve soğan koydum arkadaşlar. Şimdi iki yüz derecelik fırında bunu pişmeye gönderiyorum. Sonra piş-, biraz pişerken arkadaşlar iki yüz derece fırında böyle kenarlarına da biberlerimi dizeceğim. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Gerçekten sizler de yapın. Evet arkadaşlar bakın Hatay tepsi kebabım pişti. Bakın kıyma kendisini böyle çekiyor. Ona göre yaparsanız iyi olur. Hatay tepsi kebabını ona göre yapın. Çünkü kıyma kendisini çekiyor ve bu hale geliyor. Kenarlarına patates koyarsanız iyi olur. Ama bu orijinal hali böyledir. Bakın. Şöyle pidemi koydum oraya. Şöyle bakın çok güzel bir salata hazırladım. Soğan ve sumak, maydanoz, domates. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bu akşamki menümüz bu şekilde. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın ve bu yemeği denemeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.